Bir yanda Putin'le aynı masada oturuyor, diğer yanda bir Yahudi olmasına rağmen Trump, Kral Selman ve Sisi'nin o meşhur küre başında verdiği pozu bizzat kurguluyor. Trump'ın damadı Jared Kushner en sessiz ama en etkili gölge Dışişleri Bakanı gibi çalışıyor. Neredeyse her masada, her barış görüşmesinde o var. Gönül ilişkilerinden önce krallar gelir diyerek Körfez liderleriyle şahsi dostluklar kurdu. Bu yakınlığın karşılığını da aldı. Beyaz Saray'dan ayrıldıktan hemen sonra Suudi Arabistan şirketine tam iki milyar dolar yatırım yaptı. Arap dünyasını İsrail'le barıştıran İbrahim Anlaşmaları'nın mimarı da oydu. Geçtiğimiz aylarda Gazze sahilleri için temizlenirse çok değerli bir emlak arazisi olur dedi. Hatta Cemal Kaşıkçı cinayeti sonrası dünya Suudi Prenses sırtını dönerken ona fırtınayı atlatması için taktik veren kişi de Kushner'di. Dün Arapları İsrail'le barıştıran Kushner bugün Putin'le Moskova'da aynı masada. Yönetimde resmi bir unvanı yok ama Washington'ın kapalı kapıları ardındaki en büyük oyun kurucularından biri hala o.